Asla güvenmiyorum.
Ya da eşek eti mi olduğunu anlamıyoruz işte.
Yani belki on firmadan iki tanesi güvenilir.
Oynama çok olduğunu düşünüyorum. Zaten ben çok etçil bir insan değilim. Onun da kaynağı bu.
Kayseri'de birçok yemek sektöründe bulunan firmaların taklit veya hileli ürünler sattığı açıklandı. Siz dışarıda yediğiniz yemeklere güveniyor musunuz?
Güvenmiyorum. Yani her şeyi yani hileli yapıyorlar. Yani dedikleri bir ev ortamında yapılan bir yemek yani dışarıda yapılan ne kadar temiz ya da güvenilir olabilir ki? Yani o da onların vicdanına kalmış bir şey yani. Tercih yani ediyoruz yani etmiyoruz desek yalan olur yani ediyoruz yani dışarı çıktıkça yemek yiyoruz, ediyoruz. Ediyoruz ama yapacak bir şey yok.
Ya sucuk yani o, o tür yemekleri pek tercih etmiyor yani. Daha çok seçilmiş firmalardan alıyor. Her zaman da yemiyor zaten, alamıyor zaten. Yani belki on firmadan iki tanesi güvenilir.
E, Güvenmiyorum çünkü salatalarında bazı e, kıl çıkıyor, böcek çıkabiliyor. Etlerde birçok kişi yakalandı. O yüzden hiç güvenim yok. Tercih etmemeye çalışıyorum mecbur kalmadıkça. Asla güvenmiyorum. Yememeye çalışıyorum. Daha çok e, denetim yapılması kararındayım.
Güvenmiyorum. Ya da eşek eti mi olduğunu anlamıyoruz işte.
Aynı şekilde. Yani katılıyorum. Yani nasıl yapıldıklarını aslında titizlikle mi yapıldıklarını bilmiyoruz. O yüzden güvenmiyorum. Hayır. Aslında e, titizlikle yapıldığını anlasak, hissetsek belki denetimler falan daha da kuvvetlendirilse bir nevi evet deriz ama bu şekilde hayır.
Ben dışarıda yemiyorum. Genelde evde yiyorum ya. Peki neden? Ya o değil. E, fiyatlar çok uçuk, pahalı. E, yediğim zaman da midem ağrıyor. Onun için yemiyorum dışarı. Bildiğiniz yerlerden yerseniz zararsız. Ama bilmediğiniz yerlerden yani e, eski bir tabir var. E, merdiven altı e, kaçak et kesiyorlar. Bunun sağlıklı olup olmadığını da bilmiyorsunuz. Onun için e, bilmediğim yerde yemiyorum.
O açıklamadan doğru. Zaten biz on yıldır dışarılarda, e, restoranlarda yemek yiyen insanlarız mecburiyetten dolayı. Yani bir girdiğimiz yerde tecrübe ettiğimiz zaman bir daha gidemiyoruz. Çünkü hani o kadar kötü oluyor ki. Bir de şey yapamıyoruz, güvenemiyoruz ne kullandıklarına, biz ne yiyoruz. Çok olduğunu düşünüyorum. Oynama çok olduğunu düşünüyorum. Zaten ben çok etçil bir insan değilim. Onun da kaynağı bu.
Vallahi taklit maklit bilmem ama e, çatallı bıçaklı olan yerlerde yemek yemiyorum. Çünkü hijyen konusunda gerçekten e, biraz geliştirmeleri lazım. Hani hızlı hızlı bitsin diye silip silip atıyorlar mesela böyle. Çoğu yerde gördüm bardaklar, çatallar, kaşıklar. Et yemiyorum, tavuk yiyorum. O da ne kadar güvenilir bilmiyorum. Ben yiyorum sadece, haricinde yemiyorum.
Yani e, çoğu yerde aslında gerçekten bu böyle. Çünkü mesela bilindik yerler dediğimiz zaman sorun olmuyor fakat bu hani bazı yerlerde gerçekten e, hani mesela ucuza satıyorlar. Yani etin markası veya tavuğun markası belli olmuyor. Öyle olunca yani insanlar gerçekten bu şüpheye düşüyor açıkçası. Çoğu yer güvenilir değil yani şu şartlarda. Yani ne sattıklarını bilmiyoruz. Ara sıra. Ayda iki üç kez diyeyim yani. Çok Kul- Tercih etmiyorum. Yani denetim olsa çok iyi olur aslında. Dükkanlar, belli başlı dükkanlar gezilmeli bence. Yani e, üretici, tüketicilerin şikayetlerine göre de bu değerlendirilebilir bence.
Hayır, güvenmiyorum. Çünkü içeriğini tam bilmediğim için yani evet, yani temiz olmuyor hiçbiri. O yüzden güvenmiyorum yani. Et yemekleri de genelde güvenmiyorum ama yiyorum.
Yani belli güvendiğimiz noktalar var, oradan alıyoruz. Memnunuz da. Çok denk gelmedik. Büyük firmalardan da o kadar e, sipariş etmiyoruz işin açığı. Durum böyle. Et yemeği dışarıda çok e, tercih etmiyoruz. Tavuk genelde. Yani et yemeği de et için güvendiğimiz kasaplardan alışveriş yapıyoruz.